Evet. Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi sizinle birlikte bir yayın açmak istedim. Bir ufak bir sohbet muhabbet videosu. Arkadaşlar şöyle ben de arabada bekliyorum ailemi. Bu şekilde. Şey arkadaşlar, sizler hiç şu radyoyu duydunuz mu? En sevdiğiniz radyo nedir? Yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Bunu da her zaman bilirim. Bu şekildeydi. Sizlere şöyle yapalım. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar videolarım nasıl bugün? Birazcık bir gezmekteydim. Bu yüzden böyle 5-6 tane video çekmek istedim. Bu şekilde. Bir de şey, ailemi bekliyorum. Sizce arabada beklerken neler yapılır? Onları göstereceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi mesela işte arabada beklerken mesela bisküvi yiyebilirsiniz. Veya buralarda kaputlarda olduğu gibi farklı kuru yemişlerinizden varsa onları alırsınız. Bu şekilde ya da beklerken şey yapıyorsunuz falan için. Öyle değil mi? Sakinleşmek için bunlar hep uygun olanlardır. Bu şekilde o zaman şöyle sizlere hoşçakalın diyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.